Merhaba millet, bu videoda Elif Şahin konuşuyoruz. Baştan söyleyeyim, bu videonun içeriği Eczacıbaşı takım videosundan geliyor. Eğer onu izlediyseniz burada yeni bir şey görmeyeceksiniz. İzlemediyseniz eğer linkini aşağıya bırakıyorum. Çok net söyleyeyim, bence Elif kendi potansiyeline ulaştığında dünyanın en iyi pasörü olacak. Bir kere her şeyden önce pasörden beklenen ikincil görevlerin hepsinde harika işler yapıyor. Gerçi bu sene iki tanesinde ciddi sorunlar yaşıyor. Bunu istatistiklere gelince konuşuruz tekrar. Ancak genel kalite olarak rakamları ne olursa olsun şunu söyleyebilirim ki pasörün yapması gereken ikinci işlerin tamamında, yani servis, manşet, blok ve kendi sayılarını üretme konusunda Elif müthiş kaliteli bir isim. Ve bunun yanında gencecik yaşına rağmen oyun kurma konusunda da harika becerikli. Ve hatta yaşından beklenmeyecek kadar olgun, sakin ve istikrarlı. Dolayısıyla daha bu yaşta bunları bu seviyelerde yapabilen bir oyuncunun kendi kariyer zirvesine ulaştığında neler başarabileceğini görmek gerçekten çok heyecan verici olacak, buna eminim. Elif'in oyununda benim görebildiğim bir tane sıkıntı var. O da arka alana düşen manşetlere yetişmek ve kaliteli bir pas pozisyonu almakta zorlanıyor. Bu da onun başarısız manşetlerdeki oyun kurma kalitesini bayağı bir aşağıya çekiyor. Zaten bu tip manşetlerde hücum kalitesi çok yüksek olmaz. Bir de pasör orada biraz sıkıntı yaşadığı zaman problem iyice büyüyor. Buradaki sorun Elif'in biraz yavaş olması. Mükemmel manşet bölgesinden koşup o arkaya düşen topların altına girip yüzünü hücum hattına dönüp doğru bir pas pozisyonu almakta çok zorlanıyor. Tabii bunda diğer alanlarda kendisine büyük avantajlar sağlayan boyu da bir dezavantaja dönüşüyor. Çünkü elleri topla daha yüksekte buluştuğu için topun kendisine ulaşması daha kısa sürüyor. Bu da onun zaten dar olan zamanını biraz daha daraltıyor. Yani doğru pozisyon alma imkanlarını azaltıyor. Elif biraz daha hızlanır, İlk adımını biraz daha hızlandırır ve reaksiyon süresini biraz düşürebilirse bence buradaki sorunu da çözer ve dört dörtlük bir pasör olarak performansını muazzam seviyelere ulaştırır. Elif'in bir de kariyerinde şu ana kadar eksik olan tek bir şey olduğunu düşünüyorum. O da henüz oynadığı üst düzey takımlarda, yani Eczacıbaşı ve milli takımda as pasör olma sorumluluğuyla test edilmedi. As pasör olmak diğer pozisyonlarda as oynamaya pek benzemez. Orada değişik bir psikolojik durum, bir baskı vardır. Takımın beyni pasör olduğu için işler biraz sallanmaya başladığında herkes önce bir pasöre döner. Bir şeyler yap da toparla ortalığı diye. Dolayısıyla as pasör oynamanın getirdiği ekstra bir baskı vardır. Elif henüz bu baskıyla test edilmedi. Ve belki de sürekli olarak bugüne kadar yedek pasör rahatlığıyla oynadığı için de bize o yaşına göre çok üst düzey olduğunu söylediğim sakinliği ve olgunluğu gösterebiliyor.
Dolayısıyla bu takımın veya herhangi bir büyük takımın as pasörü olduğu zaman ne yapacak? Onu da bir görmemiz lazım. Gerçi ben Elif'in bu noktada kalıcı bir sorun yaşamayacağını gayet eminim. Ama o bir geçiş dönemi olacak ve o geçiş dönemi ne kadar sürecek, orada ne kadar performans gösterecek bunları göreceğiz. Ancak dediğim gibi bu toplam kalitesinden bir şey eksiltmez. Elif kendi maksimumuna ulaştığında dünyanın en iyi pasörü olacak. İstatistiklere baktığımızda resmi verimlilik endeksinde ligde lider durumda yer alıyor. Muazzam. Ve benim yaptığım ağırlıklandırılmış verimlilikte de birinci. Blok, işte az önce dedim ya, Elif'in çok kaliteli olduğunu bildiğimiz ancak bu sene rakamlara baktığımızda sorunlar yaşadığını gördüğümüz alanlardan biri. Blok verimliliğinde şu anda Elif ligde 16. sırada pasörler arasında ki bu hiç normal değil onun kalitesindeki bir oyuncu için. Geçen seneki istatistiklerine bakacak olursak onun bu alanda ligde 5. olduğunu görüyoruz. Gerçekten ciddi bir düşüş var burada. Nedenini hiç bilemiyorum. Set başına blok sayısı da bu sene hiç iyi değil. Geçen sene 0.31 ile ligin zirvesinde olan Elif bu sene bu alanda şu ana kadar 0.09 yapabilmiş maç başına ve 17. sırada yer alıyor. Geçen sene bu rakamın neredeyse 3,5 katı set başına blok yapıyormuş. Bu anormal bir düşüş. Elif serviste hiç hayal kırıklığına uğratmıyor. Gerçekten muazzam bir servisi var ve servis verimliliğinde şu anda pasörler arasında birinci. Üstelik pozitif sayılara da çok yakın. Şu anda ligde pozitif sayı üretebilen tek kişi Arina ve Elif de şu anda genel klasmanda 3. sırada yer alıyor. Muhteşem. Servis başına hata oranında şu anda 0.08'de 8. sırada. Bence bu gayet iyi bir rakam Elif gibi riskli servisler atan birisi için. Ve hata başına ace oranı da gayet iyi, 4. Attığı servislerin mükemmel manşetle karşılanma oranına bakacak olursak da 87'de 21 olduğunu görüyoruz ki neredeyse %25. Bu gerçekten çok iyi bir rakam. Elif'in bu sene sıkıntı yaşadığı bir diğer alan ise hücum. Mükemmel atak oranında şu anda ligde 15. sırada yer alıyor. Elif kalitesindeki bir hücumcu için bu inanılmaz düşük. Ve standart atak verimliliğinde de yine 15. 18.75 olacak gibi değil. Ağırlıklandırılmış atak verimliliğinde biraz daha iyi. Orada 10'unculuğa kadar çıkıyor. Bu fark neden oluyor? İki sebebi var. Bir, ağırlıklandırma. İkincisi standart verimliliğe dahil edilmeyen burada bir takım başka atak rakamları var. Onları da eklediğiniz zaman işin içine Elif biraz yükseliyor. Ancak ne olursa olsun bu rakamlar Elif kalitesi için çok düşük. Gelin geçen sene ne yapmış ona da bir bakalım. Mükemmel atak oranında ligde dördüncüymüş 52.94 ile. Nefis bir sayı ve bu seneki rakam 31 bir şeydi. İnanılmaz bir fark var arada. Atak verimliliğinde 3. %47 ile ki bu sene 18 bir şey, 19'a yakındı.
Ve standart atak verimliliğinde 4. Gördüğünüz gibi sıralaması da ulaşabildiği rakamlarda geçen senekine göre anormal düşük. Neden böyle bir fark var? Tabii net bir şey söylemek zor ama benim iki tane tahminim var. Birincisi, bence rakipler Elif'in hücumuna biraz daha fazla dikkat ediyorlar ve tedbir alıyorlar artık. Zira Elif'in ne kadar iyi bir hücumcu olduğunu herkes biliyor. İkincisi ve bence bu biraz daha büyük bir faktör. Özellikle bu yaz milli takımı döneminde yaşadığı başarılar sonucu artan özgüveniyle Elif biraz daha riskli topları da karşıya gönderiyor. Bu da onun hücum verimliliğini düşürüyor. Elif'in bazen 3 metre çizgisine düşmüş manşetleri bile plaseyle karşıya gönderdiğini görüyoruz ki bunlar sayıya çevrilmesi son derece zor toplar. Sayı olduğu zaman gerçekten anormal güzel oluyor. Ancak işte kaç kere deniyorsunuz, kaç kere sayıya dönüşüyor. Esas problem burada. Ben Elif'in özgüveniyle yapabilecekleri ve yapılması gerekenler arasında bir dengeyi zamanla kuracağını, tecrübesi arttıkça kuracağını ve çok daha verimli hücumlar yapmaya geri döneceğini düşünüyorum. Evet, mevzu bu kadar. Konuyla ilgili eleştiri, destek, ekleme, çıkartma, düzeltme neyiniz varsa yorumlara bekliyorum. Sohbeti orada sürdürelim. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Burada voleybolla ilgili pek çok içerik olacak. Kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.